Merhaba dikiş severler. Bugün artık ciddi ciddi kumaşa geçiyoruz. Kağıt faslını tamamladık. Şimdi Amerikan bezinin tertemiz dünyasına adım atıyoruz. Sert dokulu, düz duran, laf dinleyen bir kumaş. Yani yeni başlayanlar için bulunmaz nimet. Dikişe geçmeden önce yaklaşık otuz santime yirmi iki santim ölçülerinde bir Amerikan bezi parçası hazırladım. Bu ölçü hem makineye kolayca sığacak kadar küçük hem de uygulamayı yapmaya yetecek kadar geniş. Tam pratiklik seviyesi. Kullanacağımız parça hazır. İlk adım olarak kumaşın üzerine cetvelle dümdüz bir çizgi çiziyorum. Şimdi sıra desenlerde. Dalgalı deniz gibi kıpır kıpır bir çizgi ve hafif kıvrımlı bir S harfi. Bu arada makineye özellikle siyah ip taktım. Çünkü yaptığımız her dikiş çok net belli olsun istiyorum. Acaba düzgün mü diktim sorusunun cevabı siyah ipte gizli. Şimdi pedala basıyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Siyah iplik kumaşa izini bırakıyor ve her dikişim ortada. Arada hafif kaymalar olursa da güzel. Çünkü nerede hata yaptığımı görebilirim. Bu da öğrenmenin en güzel yolu. Şimdi sıra desenlerde. Bu çizgiler bizim refleksimizi, göz, el koordinasyonumuzu geliştiriyor. Ama burada çok önemli bir detay var. Lütfen dikkat. Dalgalı çizgi dikerken çizgiden şaşmamak için gerektiği yerlerde duruyorum. Ayağımı pedaldan çekiyorum. İğne kumaşın içinde kalıyor. Sonra elimle kumaşı hafifçe döndürerek çizgiye yeniden hizalıyorum. Ve sonra tekrar pedala basıp devam ediyorum. Aynı şey S harfi gibi yuvarlak hatlarda da geçerli. Yani bu gibi desenlerde sürekli ve düz bir değil, düz bir dikiş değil, parça parça dikkatli ilerlemek daha doğru. Bu teknik özellikle yeni başlayanlar için çok önemli. Dikiş çizgisinden çıkmadan kontrollü gitmek, makineye alışmak ve kendimize güvenmek için en doğru yöntem bu.
Makineyi zikzak ayarına aldım. Şimdi de kumaşın kenarına geçiyoruz. Çünkü diktik ama işi düzgün bitirmezsek kenarları zamanla iplik iplik açılır. Bu yüzden zikzak dikişle sürfile yapıyoruz. Kumaşın kenarlarını dikkatlice dikiyorum. Bu işlem kenarları hem koruyor hem daha profesyonel gösteriyor. Yani dikişin çerçevesi gibi düşünün. İçeride ne kadar düzgün dikerseniz dikin, kenarı da sağlamlaştırmazsanız iş tamam sayılmaz. Bugün neler yaptık? Kumaşla tanıştık, düz çizgi diktik, dalgalı ve yuvarlak desenlerle dikiş pratiği yaptık, zikzakla kenarları sürfledik. Siyah iplik sayesinde de her dikişimiz net net görüldü. Artık gerçek dikişe adım attık diyebiliriz. Eğer sen de dikiş makinesini yeni aldıysan ya da bir köşede bekleyen makinen sana beni çalıştır artık diyorsa bu videoyu izlemeden başlamanı önermem. Yorumlara yaz. Desenli dikişte seni en çok zorlayan hangisi oldu? S mi, dalgalı mı?